Dinleyen her zerreye bin bir hitabım var benim. Kainat isminde hiçten bir kitabım var benim. Ya hitabımdan okursun, ya kitabımdan beni. Yazdığım efsanede on altı babım var benim. Heyetimde müttefik mağriple maşrık veçhe yok. Gayrı meri zerrede bin aftabım var benim. Hüsnü mutlak bir yudumda kendini kaybeyledi. Gönlümün humhanesinde böyle nabım var benim. Varlığımdan intihasızlık terennüm eyleyen, bezmi hiçide Adem adlı rebabım var benim. Nevşemiz bir iptidadır, işvemiz bir intiha. Böyle bir sakiye candan intisabım var benim. Meyveyi memnuadan çekmiş bizim piri mügan. Neyzenim, gönlümde bin bir küp şarabım var benim.